Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere iletişimi az olan veya hiç olmayanlar için bir tarot açılımı yapacağız. Kanalıma abone olan ve olmayan herkesin videolarımın enerjisine dahil olduğunu bilmenizi isterim. Herkese bol şifalar olsun ve ne zaman izlerseniz sizler için o zamana hayırlı ve o zamana niyetli olduğunu bilmenizi istiyorum. Şincük, şincük. Tabii. Biraz gülecek miyiz? Bakalım ne hissedeceğiz, ne söyleyeceğiz. Bazen bazı lafları söylememek için o kadar zor tutuyorum ki kendimi, beni biliyorsunuz. <clears throat> O yüzden gazamız mübarek ola diyerek tabii ki destelerimi daha önceden kardığımı biliyorsunuz. O yüzden hemen seçimlerimi yapmaya başlayacağım. Sizlerin enerjileriyle de böyle birazcık karıştırdım ve seçimlerimi yapmaya başlıyorum. Kolektif adına hayırlı uğurlu olsun efendim. Haydi bakalım. <clears throat> Devam ediyoruz. Bakalım iletişimi olmayanlar ya da az iletişimi olanlar karşınızdaki insanların genel durumlarına bakalım ya da ilişkiyle ilgili ne durumda olduklarını belki de göreceğiz. Bilemiyoruz ne. Şu anda her zamanki gibi biraz yolsuz, biraz plansız ilerlemeyi sevdiğimi biliyorsunuz tabii ki de. Bakalım ne göreceğiz? Akışta her şey olabilir. Sadece güzelliklerle niyet almanızı ve hepsine en güzel şekilde uyumlanmanızı istiyorum. Niyet almanın önemini tabii ki de biliyorsunuz. <clears throat> O yüzden niyet alın, aldırın <laughs> diyelim. Haydi bakalım. O şeyi çok uzun zamandır yine kullanmıyordum herhalde. Ay, 2 tane alacaktım, 3 tane geldi. Alsam mı kız bilemedim. Dur alayım. <laughs> Yani kararlılık seviyem hemen, hem de bir yay burcu olarak. Nasıl kendini yetiştirip eğitmişim görüyorsunuz değil mi? Nasıl bir yetiştirmem var. <clears throat> Zaten ben her zaman söylüyorum, yay burcu kendini yetiştirmezse hayatta hiç kimse onu yetiştiremez. Ancak kendi kendine iflah olur. O da karşınızda ni. <laughs> Ancak bu şekilde olabiliyor yani. O yüzden bütün ateş gruplarına <laughs> sabırlar diliyorum. Ancak ateş olan anlar ya bizi. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şimdi kart çekmeye devam etmeyelim. Ya da şunları alayım ve destek olarak bunları kullanayım. Biliyorsunuz bu aralar destek almaya biraz takmışım kafayı. Hemen şöyle bir enerjilerimi açmaya da başlamak istiyorum. Bakalım bütünün en güzel, en yüksek hayrına olsun. En doğru bilgileri en güzel şekilde alalım. <clears throat> Batalım, batalım, batalım.
Peki. Lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar lütfen bu kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki enerjisini en güzel şekilde buraya çekebilelim hep beraber. <clears throat> Bu arada bütün yönelimlere, inançlara, dinlerinize saygım var. Herkes beni rahatlıkla dinleyebilir. <clears throat> Şimdi özellikle hiç iletişimi olmayanlar için şunu söylemek istiyorum. Karşınızdaki insanın şu anki süreci çok ciddi, çok yerli, hani kökenini bile etkileyecek derecede bir değişim yaşadığını söyleyebilirim. Aynı zamanda tabii ki de az iletişimi olanlar da dahil olabilir buna ama sanki hiç konuşmayanların daha fazla şöyle bir yaklaşım istekleri var artık sanki. Bir dost olarak mı yaklaşsam, bir güzel yaklaşım mı sergilesem, acaba bu durum nasıl toparlanabilir? İçimde çünkü ben bir yalnızlık hissedildiğini söylemek istiyorum ve bu yalnızlık artık onu dost olmaya itebilecek kadar bir <laughs> yalnızlık. Yani burada ah canım zavallım, yani ne duruma ne hale gelmiş. Yani bir dün video çektiğimi hatırlıyorum, biliyorsunuz ben stok yapıyorum. Bu kadar enerjide görmemiştim ama bunları ne zaman izlerseniz demek ki şu anda anın enerjisiyle beraber karşınızdaki, yani özellikle iletişimi olmayanlar, tabii ki az iletişimi olanlar da dahil, kendilerini çok ciddi yalnız hissetmekteler. Belki de sizlerle tamamlandıklarını ya da tamamlanacaklarını hissediyorlardı. Ama artık ben sizin de bu noktada değişim sergilediğinizi ve bu değişimle beraber karşınızdaki insanın da bazı egosal, bazı gurursal durumlarını kabul ettiğini gördüm. Yani nasıl diyeyim, daha farklı yaklaşımlar sergilemek istemek ve bunu kafaya koymak var aslında. Hadi hayırlısı olsun. Önümüzdeki süreçin herkese hayırlı olsun. Birazcık daha ben aile değişimi, hane değişimi burada çok fazla hissettim ve o kadar aslında samimisiniz ya da bir dost ya da dost olarak görünen ya da en azından hiç yoktan böyle kalınması, yani benim hayatımda böyle kalması gereken bir insandı ya da böyle olması gereken bir insan dediği bir konum var bu kişinin. Ve şu anda dediğim gibi kendini aslında o kadar derin yalnızlıklar içerisinde hissediyor ki ay şurada bir tane kaldı, şu kalan bir taneyi almak istiyorum. Ama bence burada bir yaptırım uygulamaya çalışmak da var. Bence pohpohlanmış bir insan da olabilir. Tarafınızca pohpohlanmıştır.
Ama ailesi tarafınca pohpohlanmıştır. Bir şekilde kendini pohpohluyordur. Çok güzel bir maske takmak var aslında. Ama işte bunun da kendisine yalnızlık getirdiğini ya da saklayarak değil de cesaretsiz değil de hayatın bir takım cesaretlerle ilerleyebileceğine inanma gibi bir sürece giriş yaptığını gördüm bu kolektif enerjinin. Ve ben şu anda sıcaklığa ve sevgiye çok aç olduklarını ama mevcuttaki eğer bir şahıs varsa bu şahsın da topluluk açısından daha uygun görülmesi ya da belki aile açısından daha uygun görülmesi, mecburiyetten bir ilişki yaşamak ya da vicdan olarak bir ilişki yaşamak gördüm açıkçası. Hem iletişimi olanlar için söylüyorum hem de iletişimi olmayanlar için söylüyorum. Yani benim için hiçbir şey değişmedi. Sadece burada şu anki enerjilerinde bu düzen kurulurken kendi zamanlarının gittiklerine inanmaları artık. Çünkü kafa yapısı çok uçuk kaçık bir insan gibi duruyor şu anda. Ama bu uçuk kaçık insanı adam edebilecek bir noktada sadece zaten benim kolektifim olabilirdi. Hemen kalp yapıyoruz beraber. Bu şekilde yapacağım. Diğer şekilde değil. Burada sanki katman katman bir enerji var. Yani bir şey de yapılmış olabilir, bilemiyorum. Bunu her zaman söylemekten yana olmuyorum ama sanki bu insanın zihninde <clears throat> zihniyle mi oynanıyor, çevresindeki insanlar mı zihniyle oynamış ya da zamanında ilişkilerle ilgili çok ciddi bir aşamadan geçtiği için mi sizin tam olarak kıymetiniz bilinmemiş, kendi de çözemiyor bu durumu aslında. Ama şunu söyleyebilirim ki değer noktanız çok fazla bu insanda. Yani nasıl diyeyim? Yani beni kendime getirdin ya gerçeğimi yüzüme vurdun dediği bir enerji var. Bir gerçeği çok yüzüme vuruyorsun. İşte ben içimdeki yalnızlığımla aslında seninle tanıştıktan sonra tanıştım. Aslında yalnız değildim. Yalnız olduğumu da hissetmiyordum ama beni öyle bir şeyle yüzleştirdin ki bu yüzleştirdiğin şey de sanki benim miladım oldu aslında. O yüzden iletişim kurmuyor bir enerjinizden çekinmek, belki statü olarak yüksekseniz, belki güzellik olarak fazlasınız. Yani kadın erkek fark etmeksizin bunlardan bahsediyorum. Biraz daha burada belki biraz anne enerjisi hissettim ya baskın olarak. Yani olmaya da bilir. Gerçekten çok ciddi yansıma etkileri de yaşanıyor olabilir. Şahısları o kişiye göre de yargılıyor olabilir ya da seçiyor olabilir. Çünkü şu anda iletişimsizlik basiretsizlikten kaynaklanıyor. Biliyorsunuz ki artık bu kelimeyi söylemekten benim iflahım kurudu. Yani yeter dediğim bir ruh haline girdim şu basiret kelimesinden sonra artık yani illallah ettim. Bakın karma yaşadığınızı ya da karmik partnerlik yaşadığınızı hissediyorsanız muhakkak bana ulaşmak için yazabilirsiniz.
Ben zaten cevap veriyorum, ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz ama hakikaten çevresel faktörlerin çok güçlü bir etkisi olduğunu hissettim bu insanın gözünde. Sorumlulukları haddini ne kadar aşabiliyorsa kendine bir o kadar bakamıyor sanki. Ya da zamanında çok emek verdiği şeylere artık emek vermek istememek onu bir güvensizliğe, bir mutsuz olacağına inandırmaya sürüklemiş sanki. Yani buradaki enerji akışı çok fazla hızlı ve enerji hızlı akarken sanki kaybolmuş, yolunu kaybetmiş bir enerji hissettim aynı zamanda. Hani çok büyük bir yük var. Bir şeyi sonlandıracak bu insan hayatında. Ve şu an bunun yeni adımları atılıyor sanki ya da adımları atılmış, süregelen bir dava olabilir bu ya da <clears throat> kendi içinde kendini affedemediği ve ilişkilerinde ya da iş hayatında onu etkileyen bir takım durumların <clears throat> başını ezmek için sanki bir güç geliyor bu kişiye. Yani bir hırslanma enerjisi var şu an anın enerjisini okuduğumuz zaman. Çünkü bana der ki adalet. Yani şöyle yerinde sağlam duran, hakikaten şu anda neden bilmiyorum böyle bir intikam enerjisi, böyle bir hayat sanki bana istediğimi vermedi, tam olarak da vermiyor da ben istediğim gibi hissedemiyorum. Hissiyatım niye böyle diye düşündüğü çok fazla nokta var. Bu noktada birazcık üzüldüm. Çünkü belki de uykusuz geceleri olabilir ya da belki de çaresizlikten artık kendi hayatındaki süreçlerine nasıl odaklanacağını bilememek ama güçlü olması gerektiğini de aynı zamanda bilmesi <coughs> gibi bir durum söz konusu burada. Yani maddiyatla ilgili bir takım endişelerin olduğunu <clears throat> ve süreç içerisinde aslında bunları düzeltmeye de çalıştığını, bu insanla aynı ortamda da olabilirsiniz. Belki de bu ortamlardan uzaklaşma isteği, birazcık daha sanki kafam rahatlamak istiyor dediği bir havada ve anın enerjisinin onun için hayra işlediğini de görmüyor ve fark etmiyor. Yani şöyle söylemek istiyorum aslında, bu sizi ne kadar alakadar eder bilemiyorum ama gerçekten içten içe çok yalnız bir kişi bu. Yani ne kadar kalabalığı olursa hiç fark etmez. Yani içten içe bir yalnızlığının olduğunu söyleyebilirim ve <clears throat> şu anda işiyle ilgili kurduğu herhangi bir, ne bileyim, bu ortaklık olur. <clears throat> Ya belirsiz ilerleyen bir şey var ve bu belirsizlikler içerisinde aslında bu endişeleri de kabul etmek zorunda olan bir insan belki kendi, nasıl diyeyim, <clears throat> hani para konusunda birilerine bir vaat vermek ya da işte birilerine bakmakta mecbur olan bir insanın aslında bu zamana kadar uyuması ve belki bundan sonraki süreçte de aslında uyumayacak olmasını tartışabiliriz.
Şimdi herkes bu kadar <laughs> hızlı aksiyon alamayabiliyor. Bakın siz şunu anlamıyorsunuz. Her zaman söyledim, her zaman söyleyeceğim. Gereğinden fazla görmediğiniz kadar değer verirseniz her zaman alaşağı edilirsiniz. Bunu da geçtim. Eğer ki bu süreçte bu insan sizinle değilse olmaması gerekiyordur. Sürekli bir insana bir şey yapmaya çalışırsanız sadece gözden düşersiniz. Başka hiçbir şey değil. Ya da en son yine istediğiniz olur ama keşke olmasaydı dersiniz. O yüzden hayat bazı akışları kabul etmeye açık bir yer. Yani bazı dönüşümler yaşatılıyor size ve hayat şunu söylüyor. Buradan ne alacaksın acaba? Çünkü buradan almazsanız gidip başka bir noktadan alacaksınız. Belki de kendinize kıymet vermeniz gerekiyor. Farkında değilsiniz. O yüzden diyorum ki <laughs> enerji kesme motivasyonu ve berzah. Lütfen enerjiyi kesin. <clears throat> Bu bağ kesmeyle ilgili değil. Ben bağ kesmeyi önermiyorum. Yani bu kafanıza göre yapabileceğiniz bir şey değil. Ama enerji kesmek şahsın kendisine özel. Hani ulaşmak istiyorum diye yazın. Ben zaten gönderiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani ufak bir yazı anlamak isteyene Anya'da Konya'da anlatabiliyor muyum? <clears throat> Ay bir su içeyim. Ben de hiçbir şey içmem, beni biliyorsunuz ama <clears throat> bu esnalarda o kadar çok böyle iletişim enerjisi hissediyorum ki ve <clears throat> Instagram'dan da aldığım mesajlara bakarsam iletişime geçenler çok fazla ve konuşma isteği çok fazla. O yüzden benim boğaz da yine başladı. <clears throat> Kolektif enerjiyi çekmek. <laughs> Devam edelim. Şimdi aslında bu insanın çözmesi gereken en kritik şeyi söyleyeceğim. Kendince neden tutarsız olduğunu çözmeli. Ve bu süreçte bunu çözdüğünü ama köken, yani o kökenin, o etniğin sanki aileyle ilgili olduğunu söylemek istiyorum ve bu açıdan kıyaslanıyorsunuz. Çünkü aslında aileyle eşdeğer tutulabilecek en kıymetli noktalar samimi noktalarımızdır. Demek ki aslında ne kadar böyle büyük bir samimiyet hissettirmişsiniz ki karşınızdaki insana, nasıl büyük bir samimiyet hissettirmişsiniz ki bu noktada size ihtiyaç duyduğunu zaten ilk başta söylemişti ama yaşadığım psikolojinin içinden de sadece seni düşünerek çıkabiliyorum. Aşkım düşünme, gel. Düşünme, gel. Bakın lafta biz lafa değil, icraata bakarız. <laughs> Gerçekten öyle. Her alanda öyle. Yani biz lafa değil, icraata bakarız. O yüzden hani burada icraatı görün. İcraatı göremediğiniz takdirde çöp bilgiler. Yani olmasını istediğim şey burada bir tarot okumak değil. Birazcık daha ruhunuzu yüceltin. Gizlice bilgilerinizi alın gidin. Yani yine yazın ya, yazın. Ben bilgimi alır giderim. Kimseye bağlı değilim. Yaz ya, yorumlara yaz. Enerjimizi yükselt. Şu videonun enerjisini bir güzel yükseltelim beraber ya.
Ah. <clears throat> Şimdi şöyle, bu insan tarafından biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz suçlanmış olabilirsiniz. Şunu şu noktada böyle yapabilirdi, bunu böyle yapabilirdi ama sanki böyle bir bebek gururu var. Bebek gururlu kimseyle uğraşamayız. Naş, oşt, bebek gururu olan kimse yok. Bize cömert insanlar lazım. Ki kolektif enerjinin içinde o cömertliğin ne kadar güzel çıktığını aslında hissedebiliyorum. Ama kendilerine bağlılık geliştirdikleri takdirde hiçbir noktaya <laughs> varamayacağız. O yüzden yine kadersel süreçler çok önemli. Yani karmik süreçler de önemli, kadersel süreçler de çok önemli. Ve nasıl diyeyim, şu anda <clears throat> genel manada baktığınız zaman çoğu şey istediği gibi ilerliyorken gerçekten emek verdiği, çabaladığı, belki uzun süredir beklediği bir şey var. Belki zamanında önünün kesildiği bir enerji var. Bu özellikle tabii ki de gönülle ilgili durumlar için de uğraşmak, belki parayla ilgili bir bağımlılığını birine vermek istememesi ve belki her şeyini sizinle paylaşmak istemesi. Ya da tek kılmak için, sizi tek hale getirebilmek için hayat içerisinde bir çaba ya da sizi anlayabilmek için hayat ona ilahi adaleti yaşatıyor diyebilir miyim? Bu süreçte bakın 2 hafta içinde 2 kere ilahi adalet dedirttiler bana. <laughs> Farkında mısınız? Enerjileri görüyor musunuz? Yani hani hakikaten şöyle <clears throat> şu anda şanslı ve bereketli olduğu süreçte ama gönlü hayatını çok etkiliyor. Kalbi veya geçmişte yaptığı hatalar ya da belki haksızlıklar ya da kendini affedememek <clears throat> olduğunu hissettim burada. Kendini affedememek var. Çünkü bazı şeyleri yaptığımıza gerçekten inanamayız yaptıktan sonra ya da neden bunları yaptığımıza <clears throat> inandığımızı inanmaya çalıştığımız noktada psikolojik bir desteğe ihtiyacımız olur ve belki de o destek noktasında artık olmadığınız için bu insan daha kendince mantıklı olmayan beyniyle belki düşünüyor olabilir. Nasıl diyeyim? Şu sıralar bir merak salınmış size ki sormayın. Yani bu her şekilde bir takip olabilir ya da <clears throat> hani şey, oturur ağlarım, acımı çekerim ama yine de sana yazmam ula. Yine de yazmam. Yani şimdi bu tip gururlu, bu tip gereksiz gurur çalıştıran hiç kimseyle işiniz yok şu an. Olması gerekseydi o zaten olurdu.
<clears throat> Bu nasıl bir konuşma isteğidir arkadaşım ya? <coughs> Yeter gari. Bıktık ya. <clears throat> Yani <laughs> ilk başta ne söylemiştim? Bunların böyle adımları olabilir. Bakın dikkat edin yani. Belki de <clears throat> bir dostça yaklaşmak, belki arkadaşça yaklaşmak, belki de farklı şekillerle yaklaşıp sonrasında enerjilerin açılması gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü gerçekten güçlendirmeye ihtiyacı var. Onun haricinde çok fazla hemen ilişki olarak gelebilecek bir yüzü ya da konumunun olduğunu hissetmiyorum. Ama onun yapabileceği şu an <clears throat> en pratik ve aynı zamanda en kritik şey, hemen şurada kendini döndürdü. Kesinlikle sizinle arasında olan farklarla ilgili belki de yargıladı, belki kınadı, belki de nasıl diyeyim size, hiç hak etmediğiniz bir tepki aldınız ya da belki de bu denli bir şey yaşayacağınıza belki de inanmadınız. İşte bunu yaşattığından dolayı aslında sizin arasında oluşan o hak farkı, yani aslında şu anda siz daha haklısınız onun gözünde. Ama o yine de sizi kendinden biraz daha üstün gördüğü için, bütün şekillerde daha üstün gördüğü için bunun için çabalaması gerektiğinin zaten farkında. Kendi hayatınıza odaklanın, kendinize odaklanın, kendinize bakın, enerjinizi genişletin. Bir insana bu kadar bağlı kalmayın. Şimdi şöyle devam ettiğimiz zaman <clears throat> hangi alanlarda bir tamamlanma yaşadığını soralım kendisine. Yani bana burada diyor ki ben bazı şeyleri de tamamladım. Neyi tamamladı? Sen neyi başarmışsın da kalkıp konuşuyorsun burada? Yine bana şive yaptırdılar, görüyorsunuz değil mi? Dişil enerjimden çok çıkıyorum değil mi? Gör bak, gör, gör. Aslında şunu söyleyeceğim. Ben kendiyle yüzleştiğini hissettim burada ya. Yani kendiyle, çünkü şöyle tahammülsüz bir insanın, belki sinirli, agresif ya da belki de doyumsuz bir insanın aslında içten içe, bakın bundan sonra ne kadar değişim olursa olsun hiç fark etmez. İçten içe sanki kendisiyle yüzleştiği bu böyle bir süreç yaşıyor ve yapabilme gücünü kendince ben yücelttiğini hissediyorum. Ama bunları kendi yöntemleriyle, Ş ile başlayıp Z ile biten şekilde yönettiğini ve bu şekilde de şekil aldıracağını yine söyleyebilirim. Manipülasyona uğramamaya dikkat edin şu süreçlerde. Yani çünkü öyle bir noktada ki iletişim kursa belki de çok düşüncesizce konuşacak. Belki de içindekileri olduğu gibi değil de aslında kendi kendine göre şekillendirecek. Yani özellikle erkekse ve prenses ayakkabısı <laughs> eksik diyebiliriz.
Yani tabii ki erkek kadın fark etmez burada. Bir gereksiz bir gurur enerjisi çalıştırmak var. Ben hani kolektifin şu enerjisini hiçbir zaman anlayamadım abi ya. Ya bu kadar düşüklük, kısıklık, minnokluk, çocukluk, bilmem nelik, zıbıdılık olamaz ya. Zıkkımın kökü yani. Heh. Tamam. Mutlusunuz. Ah. Ay. Elitliğimin, güzelliğimin, dişiliğimin dışına çıkmamın tek sebebi, tek sorumlusu ha bunlar. Ay hiçbir şey değil. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu ve gerildim ben. Şimdi şöyle açıklamak istiyorum size. Sanki bakın burada özellikle arasında mesafe olanlar için ya da uzun süredir görüşmeyenler, uzun süredir birbirini görmeyenler için şunu söyleyeceğim. Çok fazla özlemek var ama umudunu da kesmek var. Şimdi bu bilgileri evet burada alıyoruz ama hani umudu sürekli gelip giden bir insana ya bir şey yapılıyor, anlatabiliyor muyum? Ya da gerçekten artık bir basiret kitleliği olduğuna inanabilirsiniz. İlan edebiliriz <laughs> bu videonun enerjisinde. Çünkü ruhu duyguyu kaldırmıyor. Yani hep sanki böyle istemediğim gibi bitiyor. Hep stresleniyorum ya da ben bulunduğum <clears throat> yerin dışına çıkamayabilirim. Ama fark ettiniz mi? Az önce bunları yapabileceğini kendi kendine itiraf etti. Demek ki çok eşeleyince kokusu gerçekten çıkıyor muymuş? Evet, çıkıyormuş. Keşke güzel enerjiyle kapatsaydım. Şu an çok pişman oldum. <laughs> Şu an çok pişman oldum. Yani şunu söyler aslında. Neyse, Allah'tan ki bana diyor. Ne olursa olsun. O boru öttürülecek. Bir hesap zamanı var.